Bu yemek sonunda Mehmet hesap olarak 21 TL, Kemal de 24 TL ödediğine göre Kemal ve Mehmet ve Kemal'den her ikisi de aşağıdakilerden hangisini almış olamaz? Şimdi yukarıda menümüz var. Bir esnaf lokantasına giden Mehmet ve Kemal çorba ve içecekte aynı çeşitleri seçmiştir. Yani çorbamız ve içeceklerimiz ne olacak? Aynı çeşit olacak. Şimdi Mehmet'e bakalım. 21 TL ödeyebilmesi için ne alabilmesi gerekiyor? Bakalım. Mercimek, tavuk ve şalgam alabilir. Topladığımızda 6, 17, 21. O zaman mercimek, tavuk ve şalgam alabiliyoruz. O zaman Kemal'e bakalım. Kemal de mercimek yemek zorunda. Çorbalar aynı çünkü. Mercimek içmek zorunda. Şalgam da aynı şekilde içmek zorunda. Doğal olarak köfteyi de buradan seçersem ne olmuş olacak? Bu da 24 TL yapmış olacak. Yani bu şekilde bir kombinasyon yapabiliriz. Diğer şekilde bakalım başka 21 yapan ihtimallerimiz var mı? Buradan yaylayı seçsek, yayla, tavuk ve ayranı seçsek, yayla 7, tavuk 11, ayran da 2. Topladığımızda yine 21 yapacak. Kemal de aynı şekilde yayla ve ayran içmek zorunda. Onun yanında da 24 TL yapması için köfte aldığında bu da 24 TL yapıyor. Buradan gördüğümüz gibi neyi seçmemiş oluyoruz? Suyu seçmemiş oluyoruz.